Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün P E S oynayacağız. Evet arkadaşlar, like ve abonenizi istiyorum. Ne olsun like ve abone, ne olsun. Bugün klasman maçı mı yapsak düşündüm. Bulamadım ama klasmanı istemiyorum dedim. Şuradan bir Joao Felix'e basalım mı? İnşallah doksan altı olur ya. Ah doksan beş G F. Bak işte ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şuradan şuna basalım. Ne olmuş, o sözleşmesi bitmiş bence. O cezalı, ne yaptın oğlum sen? Ve klasman maçında süper yıldız mı oynayalım dedim. Süper yıldız mı oynasak? Maç yapamayacağım ha. Cezalı. Oyuncu yok. Var. Şundan girip basacağız. Şimdi hemen maça gideceğim. Bas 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 bas. Hemen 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 hemen. Bir tane yeter, bir tane yeter ya. Vakitinizi çok aldığım için özür dilerim. Kayseri. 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 Charlie göbelek. Şuradan on beş saatte maç gidecek. Sözleşme biletini ne yapayım? Bak arkadaşlar bak. Profesyonel en iyi oyuncu mu? En iyi oyunculuğum gitti. En iyi oyuncu. En iyi oyuncu yapıyoruz arkadaşlar. Ooo, Romelu Lukaku. Kaç takımda var Romelu Lukaku. En iyi oyuncudan bakalım nereye bakıyoruz? Oha aman koyayım. Sterling de Felix Sterling. Çok kötü. Felix daha kötü amına koyayım. Joker girdi Felix senin. Tamam. Felix ben son sokacağım yine. Bence Felix sonu sokar. Felix. Felix. Şimdi güçlü ayak oyuncunun güçlü ayağını yaralamak için top sürme yönünü ayarlayabilirsiniz. Aynen ha, doğru söylüyorlar. Bak bak benim Kadıköy askerleri. Maalesef F K bugün Adana Spor maçı var. Bugün de akşam Trabzon'la Fenerbahçe maçı var.
Gir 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 şuna bak. Kayseri. Kayseri. Ya ne seksen üçü. Oyuncu ayrıntılarına gel. Yo bunu değil ya. Oyuncu pozisyonları. Pozisyonları. Aziz Allah. Şefaat senden ya Resulallah Rabbim amin. Kimer? Xavi. Alba. Walker. Kevin Walker. Walker. Walker ne yapıyorsun ya? Bir de Aziz Allah diyelim. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah Rabbim amin. Beckham. Sterling vur ya. Aha. Yirmi kalmanın şeyini yapacağım. Bak bunu. Ya aman mıyım ben? Tövbe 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 Aziz Allah şefaat senden Rabbim amin. Velisyon Gen uzun oynadı Hazard'la. Pirlo. Sterling. Sterling atacağım bana. Sterling. Sterling atıyor. Takımın öne geçiyor. on yedinci dakikada bir sıfır. Çok güzel attı. Vallahi güzel attı. Ya adam adam uy uyuyacak. Bundan koştu. Dzeko. Oo, güzel. Lukaku. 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 Oğlum adamlar güzel oynamıyor ki. Çok kötü oynuyor. En iyi, ben boş yere en, en, en iyi oyuncuya basmış. Oynayamıyorlar oğlum baksana. Vallahi ya. Ay bir tane faul yapak da kırmızı kart diye güzel oynarlar. Sarı kart. Bakalım. Kayseri. Kayseri. Lukaku. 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 De Bruyne. Xavi. Sterling. Sterling çok güzel attı David Beckham'a. David Beckham. Beckham'ın pası Dzeko'ya. Dzeko gidiyor. Dzeko. Ortası bir savunma. Menior. Menior. De Bruyne. Menior. Menior. Tony kale girdi. Pası ama. F K maçı başlaması F K. Çünkü saat bir buçuk. Bak bir buçuk. Eden Hazard. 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 Kaybetti Dzeko.
Beckham, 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 Beckham. Sterling. Vurturmadılar. Seni gördüğüm zaman. Sterling. Faulde, faulde. Demedi senin ben. Alırsınız Kurtios. Kurtios'u bana hiç çıktı mı acaba? Eski hesabım daha güzeldi. Benim. Evet, eski hesabım daha güzeldi benim. Allah daha güzeldi. Eski hesabım silindi. Mesela Cristiano Ronaldo vardı. Herhalde videosu da var. Ronaldo vardı sonra. Ya Ronaldo vardı. Hatta Legend'dı. Sıra Legend değil, More Legend. Kaç aşırtmasaydı var ya, aşırtma atacaktım. Onun markette dükkanlar sizin. Felix koyayım mı? Ne yapıyor lan orada? Bilmemiş. <laughs> Mane girsin. Felix girsin. Ben seni buradan bir doksan beşlik yapayım da. Felix, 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 Felix. Gizli forvet. Ya diyor Felix. Nefreti buraya mı koyacağım artık? Zoom'u niye koymaz? Tamam git lan. Gel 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 gel. Bir sıfır yeniliyor, yeniyoruz işte. Ama ben iyi oyuncu bastım lan, nasıl güçsüz oynayabilir? Hadi be, bana dört beş tane atın da kendime. Zeko çıktı, Felix gitti. Of, diye bir ürün çok istiyorum ama hiç çıkmadı. Lukaku çıktı. Vardy. Jamie Vardy çok güzeldi bende. Nedved. Cardoso. Cardoso da güzel oynuyor. Kayseri. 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 Semin Allahu Ekber. Allahu Ekber. Devirim. Manzi. Eden Hazard'ı geçiş yok. Hazard da aldı. Cardoso. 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 Walker. Kevin Walker. Devir'in. İşte. Evet evet. Yavru.
Bir daha maç yapacağım. Ama bu sefer başlangıca basacağım. Çok gol atacağım. Vallahi. Radyo Felix, Felix, Felix. Attı camını Felix. Çok güzel Felix. Felix. Kaydı görebilir Felix. Kurtuyorsa bak oğlum sen. Uzaktan bir vuruş şaks. Felix. Vurmadı ki. Gol. Bence gol. Hey. Kendi kalene atıyor da. Bence. Evet atıyordu ki. Bize kendi kalene atıyor. Nasıl gülerim. Xavi. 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 Savunma. Alba ortası Nedved'e doğru gitti. Vurun lan. Vur Felix. Hadi Felix. Arı. Arı. Eden Hazard gidiyor. Hazard. Hazard. Aynı duvar pası yapacaklardı orada. Aha. Aha geliyorlar. Helal be. Lukaku. Puyol izin vermedi. Sadio Mane. Mane Nedved'i gördü. Nedved'den önce oyuncumuz onu oynuyor. Kurtuyorsun. Bundan sonra da pro profesyonel mi bassam? Yok ya şeye basacağım. Aynen en iyi oyuncu ya da profesyonel. Profesyonele basayım. Aha, top kaybı yaptık. Lukaku. Lukaku gidemedi ki. Lukaku sen ayı gibi koşamıyor. Hazard. Hazard. Kevin Walker. Son boyunca kim ya hep önüme çıkıyor? Ah, faul yaptık. Yok, yapmamışım. Felix'e ver. Hadi Felix. Hadi Jodio Felix. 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 Yapma Felix. Kayseri. Kayseri. Lukaku çok iyi Marsilya dönüşü yaptı orada. Orada çok güzel Marsilya dönüşü yaptı. Lukaku vurdu dışarı. Ve bir sıfır yendik. Şimdi neye basayım? Profesyonel. Profesyonel basacağım arkadaşlar. bin yedi yüz otuz verdik.
Tamam be hadi. Başlayalım. Ya kim? Her zaman bende bir kişinin disiplini kayıyor. Dzeko'nun eminim. Bak Dzeko dedim ben size. Vallahi ya. Tamam. Disiplin kime kayıyor acaba? Çok profesyonel bastım bu sefer de. Polonya geldi.